Anlatamıyorum galiba. Beyefendi tamam. Bakın benim gerçekten çok önemli bir görüşmem var. İş görüşmesi, geç kalıyorum lütfen.
Hayatta olmaz. Ben şimdi kendi telefonumla fotoğrafını çekeceğim, göndereceğim sigorta şirketine. Onlar söylesinler ne yapacağımızı.
Tamam çek, çek.
Az bir çekilin. Heh, buyur. Sizin yüzünüzden telefonun şarjı da bitti.
Ha benim yüzümden bitti. Ben bitirdim şu an.
Evet.
Tamam benim telefonla çekelim. Tamam. Çekelim. Çekeyim ben size oradan. Hı? Olur mu? Göndereceğim sonra size. Tamam. Oldu mu? Ha bitti mi? Tamam mı?
Ya bırakın Allah aşkına. Ben kendi telefonumu arabamda şarj edeceğim, kendim çekeceğim fotoğrafını. Ayrıca bu, bu nasıl bir fotoğraftır ya? Hiçbir şey anlaşılmıyor ki bunda.
Ya beyefendi ben senin şarjını bekleyeceğim. Oldu işte tamam her şey görünüyor daha neyi çekeyim ben?
İstemiyorum hanımefendi, çekin şunu ya.
Aa, aa, aa. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz?
Fiziksel temas yok. Ben dokunmadım size. Temas yok.
Aa, ben temas mı ediyorum sana?
Affedersiniz. Pardon, ne oluyor burada?
Arabalarımız milim birbirine değdi diye olay çıkartıyor, telefonumu falan fırlatıyor beyefendi. Olan bu.
Hanımefendi arabama geldi, çarptı, ödeyecek. Hanımefendi ödeyin zararı, gideyim ben.
Ha, çarptı diyor hala ya, çarptı diyor. Bak Allah çarpar, değdi değdi, ödemeyeceğim de demiyorum. Her şeyini ödeyeceğim, her şeyini karşılayacağım. Yeter ki gideyim, benim görüşmem var, iş görüşmem var ya. Önemli diyorum.
Evet, gayet makul bir şey söylüyor. Çok da büyük bir hasar yok orada.
Ya nasıl büyük hasar yok ya? Komple çizilmiş orası. Boya gerekli oraya.
Gel bakayım sen şöyle. Bak bu hasarın bugün olmadığı gün gibi aşikar. Ben şimdi polis çağırmadan sen bence buradan defolup git. Yoksa seni sahtekarlıktan içeri aldırır. Burada daha fazla zaman kaybedersin, tamam mı?
Ya inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Ayrıca sen nereden çıktın be adam ya? Hayret bir şey ya. Şurada ehliyet kursu var.
Öyle mi? İnsanlık kursu da bulursun inşallah. E ne oldu? Gitti mi? Ne oldu şimdi?
Boş verin siz onu hanımefendi, boş verin. O çakallık yapmaya kalktı. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Ee, buyurun telefonunuzu.
Ay çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ olun. Minnettarım size. İyi ki çıktınız karşımıza.
Rica ederim, olur mu öyle şey? Siz toplantınıza geç kalmayın. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. E, tatlı adamdı öyle.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.